Ama bayağı bunlar demek antrenman yaptılar. Ne?
Yoruldun mu?
Evet.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Biz Sarıkamış'ta kayağa alışkınız ama siz tekerlekli kayakla kayıyorsunuz.
Evet.
Adı ne bunun?
Mukavemet.
Ne?
Mukavemet.
Evet.
Antrenman mı yapıyorsun?
Evet.
Kış hazırlığı.
Yok.
Yaz yarışlardan böyle var.
Evet.
Ama bunu yaparken kışta da normalde antrenman yapmış oluyorsunuz değil mi?
Hazırlık yapıyoruz. Evet.
Nasıl zor oluyor mu asfaltta?
Araçlar da yanınızdan gelip geçiyor.
Evet.
O da büyük bir sıkıntı.
Dizinizde yara almış mı?
Az önce düştüm.
Düştünüz.
Tırmanacaktım ya.
Adın soyadın ne?
Kardelen İnan.
Kardelen İnan.
Nasıl gidiyor ya çalışmanız?
Çok iyi.
Müzik eşliğinde antrenman yapıyorsun.
Tabii
Bu mukavemet kayak sürüşü. Bu yaz sporu. Tekerlek üstüne işte denge çalışması yapıyoruz.
Evet.
Yaz sporlarını çalışıyoruz. Yaz
Müziğiniz de çalıyor tabii.
Çok güzel.
Teyit midir bu?
Hayır, telefon.
Telefon mu çalıyor?
Telefon çalıyor.
Bu dünya listelerinde bir numara ötüyor.
Evet, biliyorum. Evet.
Bunların isimleri nedir? Malzemeleri.
Tekerlekli kayak.
Tekerlekli kayak. Sarıkamış'a ne zaman geldi bu tekerlekli kayak?
Bayağı bir var. 20 yıl ya da 30 yıla yakın var.
Bu kayak, yaz sporu.
Evet.
Genelde Sarıkamış'ta kış sporlarına yönelik kayak yapıldığını biliyorduk. Ama ilk defa yaz sporlarına yönelik de bu kayağın yapıldığını görmek hakikaten bizi şaşırdı.
Biz sürekli yapıyorduk da çok sporcumuz yoktu. Bu yıl fazla sporcu katıldığı için.
Tam olarak siz şimdi bu hangi yarışmalara hazırlanıyorsunuz?
Biz yaz sporu.
Yaz sporlarına. Hangi uluslararası düzeyde mi yarışacaksınız yoksa Türkiye ölçek?
Önce Türkiye içerisi, sonra işte derece alırsak yurt dışı.
Herhangi bir yarışmaya katıldınız mı? Hangi?
Katıldık, kışın katıldık. Türkiye şampiyonası, evet. Arkadaşlarımız Türkiye şampiyonası oldu.
Öyle mi?
Yusuf Emre.
Yusuf Emre, siz hangi yarışmalara katıldınız?
Türkiye şampiyonasına katıldım, etaba katıldım.
Bu hangi dereceler aldınız?
Gruplar arasına katıldım. Türkiye şampiyonluğum var. İkinciliğim var, üçüncülüğüm var.
Türkiye'de.
Hı hı.
Uluslararası anlamda hangi derecelere girdiniz?
Girmedik daha ona.
Tabii, ama tabii ki iddianız var.
Hı hı.
Herhalde bu yönde de bir çalışma yapıyorsunuz.
Hı hı.
Hedefiniz nedir?
Milli olmak.
Milli olmak. Milli olunca hangi şeyler kazanıyorsunuz? Ne gibi size avantajları var?
Mesela Kafkas Üniversitesi'ne girdim mi parkura hazırlanmadan girebiliyorsun. Daha yüksek puanla giriyorsun parkura.
Sınavsız mı geçiş oluyor o zaman?
Hı hı.
Peki tek amacınız milli olmak mı yoksa gerçekten bireysel anlamda da spor yapmak mı?
Olimpiyat. Bireysel alanda spor yapmak da olimpiyata da gitmek, bir de milli olmak.
Ha, olimpiyatlara girmek tabii ki çok büyük bir iddia. Peki
Kaç öğrenci var orada? Kaç kişi bu sporu yapan
20-30 kişi arkamızda var.
var değil mi? Her gün mü bu antrenmanları yapıyor?
Hı hı. Her gün.
bu malzemeleri siz kendiniz mi aldınız?
Federasyon veriyor.
Federasyon verdi.
İşte Türkiye Şampiyonası'na gittim. Derecelerim var. İkincilik, üçüncülük, dördüncülük.
Bu sporun en önemli özelliği nedir? Yani bir sporcunun dikkat etmesi gereken koşullar nelerdir?
Kondisyon, denge. Yani bunlar, teknik.
Peki normalinde dünyanın diğer ülkelerinde, Avrupa'da bu tür sporlar yapılırken böyle halka açık, trafiğe açık yollardan mı yapılır yoksa onun özel bir parkuru mu vardır?
Onların yani kendilerine özel parkurlar falan var. Türkiye'de genelde olmuyor ama yani yurt dışında daha iyi.
Değil mi? Burada normalde sizin can güvenliğiniz de yoktur.
Evet.
Çünkü siz bu sporu yaparken arkanıza son süratle araçlar geliyor. Burada peki hiç bir kazayla baş başa kaldınız mı?
Yani kaldık da arabayla değil yani. Dengeden düşmüşüzdür falan. Böyle.
Evet. Ama olmayacak diye bir şey de yoktur değil mi?
Aynen.
Normalinde talepleriniz nedir?
Devletten yani pist yapılmasını böyle.
Arkadaşlar hadi olsun.
Tamamdır.
Onlar da.
Hadi ya Bedir.